Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Bunu izlemeyi seviyorum. Barış Baktaş şoke eden ayrılığın ardından kontrolünü kaybetti. Arkadaşlarınız endişeli. Biz de size haber vermek için buradayız. Eğlence dünyasını sarsıyor. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in haberi. Herkesin kıskandığı ve mükemmel çift olarak gördüğü. Derginin gündemine bomba gibi düştü. Ancak olaylar ayrılığın ardından bu haberin sadece bir başlangıç olduğu ortaya çıktı. Halbuki Yağmur Yüksel hayatını huzur içinde sürdürüyor, ne yazık ki aynı şey onun için söylenemez. Barış Baktaş. Ünlü oyuncunun ayrılığın ardından kontrolünü tamamen kaybettiği söyleniyor. Geceleri durmadan partilere gitmeye başladı ve arkadaşlarını çok tedirgin etti. Bölünme sonrası kaos, Barış Baktaş'ın düşüşü. Yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre çiftin ayrılığı birkaç gün önce. Herkesin beklediği gibi ayrılığın ardından her iki taraftan açıklamalar, sosyal medya paylaşımları ve söylentiler ortaya çıktı. Fakat Barış Baktaş'tan ayrılığı kabullenme süreci çok daha uzundu. Düşündüğümüzden daha acı verici. Sakin görünen oyuncunun ve kararlı bir tavırla aslında kendi kendini yok etme sarmalına girmiştir. Arkadaşları, Barış'ın her gece dışarı çıkıp sabahlara kadar içtiğini, sabahın ilk ışıklarına kadar kulüpten kulübe dolaştık. Üstelik bunu bir tür zulüm olarak yapmadığı da söyleniyor. Eğlence amaçlı değil, kaçış yöntemi olarak. İsminin açıklanmasını istemeyen bir arkadaşımız şunları söyledi. Onunla konuşmaya çalıştık ama bizi dinlemedi. İlk başta bunun normal bir düello olduğunu düşündük. Ama durum gerçekten çok ciddi. Barış, hayatının en kötü durumunda. Gecelerin kayıp yıldızı, diyerek endişesini dile getirdi. Barış'ı görenler ne diyor? Düzenli müşteriler ve çalışanlar. Şehrin en ünlü gece kulüplerinden biri de oyuncunun genellikle barda yalnız, dalgın ve yorgun bir halde görülüyor. Bunu gören bazı tanıklar.
Barış'ın kimseyle görüşmediği, çoğu zaman bir köşede sessizce oturup içki içtiği söyleniyor. İçecek. Bazı kaynaklara göre ünlü oyuncu, yürüyerek ayrılmak zorunda kaldı. Yerden kalkıp birkaç kez taksiye bindim. Bu iyiye işaret değil, diyor bir başka akraba. İlk başta iyileşir diye düşündük ama her geçen gün durumu daha da kötüye gidiyor. Eğer böyle devam ederse ciddi bir kriz yaşayacak. Kendisine yardım edilmesini istiyoruz ama şu an kimseyi dinlemiyor. Yağmur Yüksel'in umursamaz tavrı gerçekten iyi mi? Tüm bunlar karşısında Yağmur Yüksel'in sakin tavrı ise şaşırtıcı. Oyuncu ayrılığın hemen ardından arkadaşlarıyla birlikte gördü. Arkadaşlarıyla mutlu vakit geçirirken şehrin lüks bir kafesinde Yağmur, sanki hiçbir olumsuzluk yaşanmamış gibi görünüyordu. Hayatı. Sosyal medya hesaplarından mutlu fotoğraflarını da paylaşan güzel oyuncu. Ayrılık sorulduğunda ise sadece "Barış'a en iyisini diliyorum" cevabını verdi. BT. Şöyle kısa bir cevap verdi. Bu duruş, halk arasında büyük bir tartışma başlattı. O.